Kandırmayın diyorlar. HDP masada diyorlar. HDP'nin ayağı orada diyorlar. HDP'de diyorlar bu ittifakta. HDP kim diyorlar? PKK diyorlar. HDP bölücülük diyorlar. Bunlar saklıyor ama diyorlar. HDP bunların yanında. O zaman soralım. Bu HDP PKK'lıysa ki PKK'lı, bu HDP bölücüyse ki bölücü, bu HDP teröristleri destekliyorsa ki destekliyor, o zaman adama soralım hep birlikte. 29 Ekim'de Habur'da PKK'lı köpeklere çadır mahkemesi kurarak kim bunları bu ülkeye soktu? Sormaya devam edelim. Şivan Perver'le birlikte HDP'lilerle Diyarbakır meydanında Megri Megri diye türkü çağırırken HDP PKK'lı değil miydi? Oslo'da PKK'lılarla 10 maddelik anlaşma imzalarken HDP PKK'lı değil miydi? Dolmabahçe Sarayı'nda Salih Müslim denen haini kırmızı halıyla karşılarken HDP PKK'lı değil miydi? Abdullah Öcalan denen kanlı katile İmralı'ya 110 ekran televizyon gönderirken HDP PKK'lı değil miydi? Abdullah Öcalan denen kanlı katilden İstanbul seçimlerinde oyu Binali Yıldırım'a verin diye APO'dan mektup yazdırırken HDP PKK'lı değil miydi? Osman Öcalan denen kanlı katile televizyona çıkarıp TRT'de konuştururken HDP PKK'lı değil miydi? Beyefendinin işine gelince HDP çözüm sürecinde ortak olacak. Beyefendinin işine gelirse PKK'lılar çukur kazacak, selam verecek, iyi sohbetler edecekler. Ama beyefendinin işine gelmediği zaman HDP PKK. HDP PKK ise madem, Meclis Başkan Vekili HDP'li Nimetullah Erdoğmuş meclisi yönetirken bir kere o salonu terk ettiniz mi? Arkanızı dönüp çıktınız mı o salondan? İşinize geldi mi HDP PKK. Efendim neymiş? Geçenlerde bir HDP milletvekili bir teröriste resim çektirmiş.
Alelacele geldi, dokunulmazlığını kaldırdık. Kalksın. Her kim ki PKK'lı teröristle resim çektirirse, her kim ki teröristle resim çektirirse o mecliste yeri yoktur, dokunulmazlığı kaldırılmalıdır. Pekala o zaman soruyoruz. Fethullah Gülen denen hainle, şerefsizle resim çektirenleri niye bakan yaptın?